İstanbul'a gelen İranlı iş kadını biraz önce tanıtımda vermiştik. Yaklaşık 6 milyon Türk lirasını dolara çevirmesi için bir döviz bürosu çalışanına emanet etti. Ondan kura göre işlem yapmasını istedi ve bürodan çıktı. Milyonlarca lirayı emanet ettiği kişi yabancı değil, aynı ülkenin vatandaşıydı. Başına bir şey gelmeyeceğini düşündü ancak belki de hayatının en büyük hatasını yaptı. Çünkü İranlı iş kadını döviz bürosuna döndüğünde ortada ne güvenip emanet bıraktığı o parayı İranlı çalışan vardı ne de parası. Hayatı kabusa döndü. Yaşadığı kabusu arkadaşlarımız Özlem Aktay ve Tunahan Sadıç'a anlattı.
Siz ne kadar verdiniz dövizciye?
6 milyon lira parayı aldı, kaçtı gitti yani.
Günlerdir gözüne uyku girmiyor. Hayatının en zor günlerini yaşıyor. İranlı iş kadının hayatını bir anda kabusa çeviren yaklaşık 6 milyon lirasını emanet ettiği döviz bürosu çalışanı oldu. Şimdi ortada ne adam var ne de paralar.
Burada emanet kalacak.
Güvende para dedi size.
Evet, Ferzat parayı aldı gitti yani.
İranlı iş kadını yaklaşık 6 milyon lirasını dolara çevirmek istedi ve kapalı çarşıda bir döviz bürosuna gitti. Döviz bürosunda çalışanlardan biri parayı kendisinden aldı.
Ben burada çalışıyorum. Burada para, sizin parayı burada emanet oldu.
O parayı emanet etti etmesine ama sonrasında dolar olarak parasını almaya geldiğinde büyük bir şok yaşadı. Parayı emanet ettikleri adam ortada yoktu. Sanki yer yarılmış içine girmişti. Yaklaşık 6 milyon lira da yine buhar olmuştu. İranlı kadın 6 milyon lirasını İranlı başka bir çalışana emanet etti. O kişi de dolar kurunun yüksek olduğunu düşünce paranın Türk lirasından dolara çevrileceğini söyledi ve yine döviz bürosunda bulunan bir odaya götürdü onu. Paraları oraya koydular ama sonrasında işin rengi değişti.
Çeviriyoruz, dolar veriyoruz. Yarın gittik, Ferzat yok, para yok. Ferzat parayı aldı gitti yani.
Büyük şok yaşayan İranlı kadın güvenlik kameralarına bakınca parayı emanet alan adamla bir kişinin bavullarla parayı ofise getirip saydığını gördü. Uyanık dolandırıcı 173 bin dolar ve 60 bin lirayı yanına nakit almıştı. Paranın kalanına gelince.
500 bin dolar Bitcoin çevirdi. 160 bin, 175 bin dolar nakit aldı.
Yaklaşık 6 milyon lirayı dolara çevireceğini söyleyen adamla ilgili Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri bir çalışma başlattı. 36 yaşındaki adamın İran'a, ülkesine kaçtığı belirlendi. Yine paraların bir kısmının da Bitcoin'le soğuk hesaba aktarıldığı da ortaya çıktı. 6 milyon lirayla ortadan kaybolan adamın iş ortağı tutuklandı. Polis İran'daki dolandırıcının yakalanması için de yine İran polisiyle birlikte iz sürüyor.